Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mary's Arcade oynayacağız. Yine bir yapım, bir FNAF fan game yapım oyunu. Diyor ki Security Guard, Help Wanted. Aa bakın burada bir şeyler var. Ya bir şey soracağım, burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iş var. Siz, sen sadece şey mi yaptın? Jobs mi? Acaba böyle bir şey yazarsam gerçekten ben de şey olur mu ya? Şaka şaka olamam zaten. Hadi. Aga bir tane kişi daha konuşacak. En sevmediğim şey.
You have one new message.
Ne? Şş.
Hi there. Um, I thought I'd call to help you get settled in on your first shift.
Sus sus. Sus. Her gün birisi Phone Guy tarafından konuşuyor mu ya? Bu değil mi? Şöyle dokuz doksan dokuz ya. Lan ben beni kafayı takmayın lan. Bu ne Allah aşkına? Böyle bir oyun yaptın abicim. üç tane animatronik oyun. Bak bu tam FNAF Five Nights Freddy's birin çakması olmuş. Ama bir sorun var. Five Nights Freddy's'in P A sistemi var. Yani ses sistemi. Five Nights Freddy's üçten iki olmuş oğlum bu. Şu Foxy. Nereden mi anladım bu? Çünkü ışık olunca kovuluyor. Bu kim? Anlamadım. Fred Fazbear. Bu Springtrap olsun. Çünkü Springtrap ses yüzünden gidiyordu. Ama ben buna Mary diyeceğim. Mary değil mi oğlum? Bu da e, e, ne var bunda? Animatronik var sadece. Üç tane animatronik. Birisi zaten ne bir şey soracağım. O kurabiyeler inşallah her gün değiştiriliyordur. Yoksa bütün çocuklar biliyorsa yeni yani ölmüştür. Bak ya hiç kimse yok ya. Oğlum ben bunun bak şu ikisi görünüyor. Bence bu ikinci gecede aktif olacak. Bir gecede burası neden burası ışık var da bura benim anlamadığım bir şey var. İki herkesin iki gözü kapalı, birisinin gözü açık. Neden? Ve saati iki geçiyor. Bizim arkadaş gelmeyecek galiba. Mary. Tamam arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Aha gitti bizim S ikide şu an. Buzzer'ı basabiliriz. Buzzer'ı bastığımızda donuyor bu karakterler. Nasıl? Fullenmiş. Bunların gözü gösteriliyor. Sonra Z diye basıyorsunuz P A sistemine.
Bir dakika, şunu ben P A sistemi koysam şimdi buraya mı geldi? Ananın. Aga exit'ti şu an. Exit. Arkadaşım git kaç. Seni hiç kimse tutmuyor bak. Exit açık zaten. Çıkış açık. Geldi. Geldi koydum. Oo, mutfak. Da. Galiba kurabiye koyacak. Oğlum bunu, ya bunların sesi neden bu kadar güzel? Vallahi A S M R gibi ses var. Aha, havalı müzik çalmaya başladı. Buraya P A sistemini yapıyoruz. Git. Git. Zaten tamam. Biraz altı rakun orada değil. Hadi. Oy. Hı. Böyle yaparsak. Şu an saati dört geçiyor. Hadi ben de tuvalet. Oh, hadi. Ananın. Nereye gitti bu? Z dokuz. He, sonra buradan geldiğini gördüm. Hadi beş. Hadi. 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 Hadi be canım. Nereye gitti? Herkes geçiyor. Hı? Scarlet bu Mary, bu da Raccoon. Rascal'mış. Ama bu Scarlet Mary Rascal'mış. Evet, doğru. La gidiyorum lan oy. Hadi bay bay. Birinci gece bitti.
A cookie a day keeps the doctor away.
O nasıl, o neydi lan? O nasıl ses? Aga, annem gül böyle bir ses çıksa Fred'in gülüşü gibi bir şey var ya. Midnight ikinci gece.
Ne var şimdi? E ben biliyordum zaten bunu. <gasps>
You have one new message.
Oha git.
Hi again. Did you see the mascots walking around at all last night?
Evet arkadaşım gördüm.
Told you I wasn't lying. They didn't want me to tell you that yesterday. They like to scare the new guys by leaving that part out, so just be glad you got me recording these for you and not that smelly weirdo Mike.
Ama iyi bok veriyor. Ha?
Last time he trained a new guy, they...
Mike mı?
You know what, never mind.
Mike Left?
Um, anyway, I forgot to tell you yesterday that there's something else you can do from that room.
<laughs> Mike Ha,
Um, if you tap and hold on either of those windows, you'll actually turn on a light outside the office.
Of bu bir şey yok muydu? Aa bak gidiyor bak bak.
Um, when the mascots are in nighttime mode, any bright light will practically blind them. So that should slow them down substantially. Um, you can do that if the P A system is still recharging and you need to buy yourself more time. Um, that, that should work as long as the light doesn't get too dim, of course. Uh, so watch that battery. Um, also, speaking of the mascot's nighttime mode, it turns out that they might not properly recognize you as an employee in the dark. So, um, they probably think you're a customer who wandered into a staff area, or an intruder.
Tamam. Ya aga korkutuyorsun beni ha.
Heck, they might even think you're a costumeless mascot. But if they get to you, they'll probably try to forcefully detain you, to put it lightly.
Hareket ediyor gerizekalıya bak.
Um, hey, if they do get into that room, try going limp. They might not recognize you as a person at all in that case. Though then they might think you're an empty costume and try to take you apart.
Niye?
Uh, you, you know what?
Ne yapacağım oğlum?
Don't do that. Just keep them out of there, all right? Be safe.
Ne yapacağım lan? He bu P A sistemini kullanmış. Tamam. Bu bizim derili burada rast kaldı. Rast kaldı. Gitsin. Herkes de kafası bir karıştı nasıl buraya geldim diye. Nerede lan bu? Vallahi bizim reis nerede? Heh. Gitti sonunda ya. Uyusun ya. Uyusun da uyusun yeni ya. Lan vallahi bizim karakter yok. Ha burada. Bir tane hazır yapıştırayım mı? Şu an saat iki geçiyor ve ve şu an hiç kimse gelmedi. Bir tane jumpscare bile yemedi. Bu ikisine P A sistemi, buna da bakmamız gerekiyormuş. Bebek gibi. <laughs> Bebek.
Aha, kamera böyle bulanıklaşabiliyor böyle. Git. Öyle şey yok şu an. Hala şurada galiba. Hadi git. Alalım bekle. P A sistemi. Ananın. Ananın git. Git. Böyle beklememi mi istiyorsun? Anlamadım ki.
Want to see a magic trick?
Bekle aga. P A sistemi olmadı hala. Ha. Hadi be. Bunlar duruyor. Ne oluyor lan? Değişik sesler gelmeye başladı. Korkunç bir mi var?
How about another?
Abi niye böyle şey? Neden her şey? Lan bu, bu çocuk yüzünden. Bu kameraları şey yapıyor. Git. Ben buraları nasıl şey yapacağım? Lan siz beni gerizekalı mı zannediyorsunuz ha? Aga ben buraları nasıl düzelteceğim? Buzzer'a mı basacağım? Acaba birileri mi var? Şuraya bir tane buzzer yap. Yes. İkinci geceyi de bitirdik. Kolay bir oyun ya. En kolay oyundu yani. Üçüncü gece. Üçüncü shift işte. Galiba altı tane shift var. Evet. Altı tane var. Şimdi benim anlamadığım şey şu kameralar bozuyor.
You have one new message.
Tamam yaz.
Hey, um, I have some more advice for you. It may not be a bad idea to use the buzzer all around the building instead of just right next to the office.
Aa.
Holding the mascots back at any point in the place gives you more time for your P A system to recharge, so don't rely too heavily on your lights.
Ya böyle yapınca gidiyor. Bir tane hazır.
Um, anyway, we had some power flickers today. Now, we were fine, but it occurred to me that you might not know what to do in that situation. So, this is very important. If the power goes out, just hang in there. Don't try to get up and leave, and try not to make a sound. The generator should kick on in a minute or so, and if they don't, the daytime crew will get there in the morning to rescue you, all right?
Burada şu an.
Um, good night. Actually, I almost forgot. Have you seen anything strange in that staff room to the left of the office? Maybe I'm just going crazy, but I swear I locked that door last night.
Lan! Gitti mi? Kanka. Ne? Nereye ya? Hayır kestirmeyeceğim şimdi.
Konuşma. Uzatma.
Şimdi gitmek istemiyorum. Babamla gitmek istiyorum. Evet.
Sen neden
Ama baba.
Ya uzatma.
Sarı saçımı keserseniz. Tamam gel gidiyorum. Ben geliyorum. Ana.